Şimdi sol bek konusuna geçelim abi. Biliyorsun uzun zamandır Fenerbahçe bir sol bek arayışında. İşte Pezzella konuşulmuştu, Wellington konuşulmuştu ama net bir adım yok maalesef uzun zamandır.
İkisi var zaten. Ya net bir adım derken 22 tane Pedro'yu da sayarsak Fenerbahçe'nin 22 tane yabancısı var galiba. Ben unuttum sayıyı şimdi.
Evet.
Geçen liste yapmıştım. Siz bunları göndermeden 8 tane göndermeniz lazım ki Pedro, hani Pedro'yu da geldi kabul ediyorum.
Evet.
8 tane göndereceksiniz. Üstüne 1-2 tane daha göndereceksiniz ki alacaksınız. 14 yabancı hakkınız var.
Abi
Kimseyi yenilemiyorsunuz.
hatırlarsın seninle geçtiğimiz günlerde bir ilk 11 yapmıştık. Ve yani 3 yerliyi bulmakta zorlandık açıkçası.
Yok 3 yerli var da o kadar çok yabancı var ki yani onları koyayım derken yerlilere yer kalmıyor.
Evet.
Yoksa 3 tane yerli belli.
Yabancıları kesmek çok.
Arda, Ferdi, Altay. Tak.
Altay.
Serdar Aziz 4. Mert Hakan 5. Bence şu an en iyi 8 numara Fenerbahçe'de Mert Hakan. Ki rövanşta da ben Mert Hakan'ın oynayacağına inanıyorum. İzzetullah Şakirov demiş ki Kadıköy cehennem olacak sizlere.
Evet.
Mr. Lucescu inşallah. Yani Fenerbahçe kazansın da <laughs> turu geçsin. İşte Rıdvan Bey demiş Gustavo Henrique. Yani Gustavo'yu çok düşünmüyor hoca. Düşünse dün de zaten kadroda da yok.
Yani Gustavo'nun durumu da Evet.
Henrique ne olacak demiş. Yani ben de Lincoln Henrique iyi oyuncu. Tempolu oyuncu. Yani iş yapar. Esas orada soru işareti. Bruma. Gerçi yine dikkat et.
Evet.
Fenerbahçe ilk yarıdaki tehlikeleri bir yan top. Bir tane de İsmail'in uzaktan şutu. Yine bir kenardan bir pozisyonda İrfan'ın pozisyonu oldu. King'den döndü top. Ama ikinci yarı girdiği iki pozisyonda organize geldi ataklar. İkisinde de Bruma ile şey var. King var. Lincoln vardı. Yani Bruma bir şeyler yapıyor ama yok.
Evet. Yani bal yapmayan arı misal diyebiliriz abi Bruma.
Ya bal yapmayanları değil. Bruma bak 8 puan kazandırır Fenerbahçe'ye ama 8 puan 9-10 olur mu emin değilim. Öyle bir oyuncu. 3 maç bir patlıyor, parlıyor, alıyor, götürüyor, duruyor. Dün de 2 pozisyona girdi. Yani iyi kötü vurdu kaleye. Pozisyon yarattı. Mesela ama Ahmet Bey onu sormuş.
Arda'yı soruyorlar.
Arda nasıl hocam? Arda girdikten sonra takımın boyu bir yere çok açıldı. Orada zaten Kiev'in pozisyonları geldi.
Evet.
Arda da etkili olamadı. Yani biraz Arda'ya da sert geldiler açıkçası. Ama hakikaten sertler. Tabii Ukrayna futbolunun aslında şeyidir bu.
Rakip sert, evet.
Kimliğidir. Sert oynarlar, çabuk oynarlar. Güçlüdürler. Futbolcuların fizikleri kadar çok iyiydi. Yani orada da 19 yaşında futbolcu var. Stoperleri 19 yaşında. Ama dikkat et hiç sırıtmadı. Çatır çatır oynadı. Biz 19 yaşında çocuğu pamuklara sarıyoruz oynamasın diye. Sakatlanır diye. Öyle bir şey olur mu?
Yani biz 23-24 yaşındaki oyunculara hala genç oyuncu gözüyle bakılıyor.
Genç diyoruz. Ahmet Bey demiş ki King nasıldı? Yani 4 gün 5 gün önce geldi. Yani hiç etkili olamadı diyelim. Bir ceza alanı içinde güzel bir adam geçmesi vardı. Onun dışında bir gördüğü sarı kart doğruydu. <laughs> Neye doğruydu diyeceksiniz. Rakip hızlı atağa çıkıyordu. Kalecinin önünde bir iyi bir şarj yaptı. Atağı kesti. Yoksa Fenerbahçe çok eksik yakalanacaktı orada. Onu iyi kesti ama.
Abi King'in yanında oynayacak oyuncu da çok kritik sanıyorum. Yani tamamlayıcı olduğu için.
Ya işte Sörloth King'den de hep ama olmayacak gibi o iş.
Yine Nino soruluyor Fenerbahçe olarak.
Bonservisi çok gelmiş galiba, doğru mu? Yani Nino, bilmiyorum, bonservisi hakkında çok fikrim yok ama şeyli yani daha giden yok ki. Ne salacaksınız abi? Kim de gitmedi resmen de.
Evet.
Bence Fenerbahçe biraz kimden gelecek parayı da bekliyor haklı olarak. Onu da kullanacak ama Nino iyi oyuncudur. Ha şu var. Şöyle söyleyeyim. Kimden sonra kim gelirse gelsin hep bir şey bulunacak. Şöyle yavaş denecek. Hızlı değil denecek. Kim kadar hızlısını bulmak bu devirde hakikaten çok zor.
Aslında Galatasaray'da da Marcao için bu benzer bir durum yaşandı abi.
Zor iş. Yani Marcao'nun yerini doldurmak.
Evet.
Farklı özellikleri var ama Marcao bir de solak olduğunu düşünürsek daha da zor.
20 yıl.
Çok zor.
Evet.
Valencia demiş Ahmet Bey. Ya benim Valencia için fikrim şu. Yedilik oyuncu sizi 8'e çıkarmıyor. Kendi de 8'e çıkamıyor. Ama hep çalışıyor. Hep oyunun içinde. Vaz da geçemiyorsunuz ama kadroda olur. Sağda oynar. Artık santrafor oynar. Ama bir 8'e çıkamıyor. 8'e çıksa zaten hakikaten değişik olacak ama olmuyor işte. <laughs> Ahmet Bey bir de en son Arao'yu sormuş. Defansif olarak İsmail'le iyi bir ikiliydi. Yani görevini yaptı. Yani Arao'nun şu problemi var. Onu söyleyeyim, biraz sakar bir oyuncu. Yani sakarlık yaparsa da çok tepki alır. Ahmet Bey Pezzala'yı sormuş. Pezzala iyi bir sol bektir ama hücumu yoktur. Pozisyon bilgisi sağlamdır. Aslında Fenerbahçe'de gerekli olabilir. Çünkü çok ileride oynayacak bir takımın da defansif oyuncular da gerekli. Zaten dün dikkat et, sen de gördün. Arao hep stoperlerin arasında kaldı.
Evet.
İsmail ileri çıktı.
Yani Pezzella da biraz gündemden düştü gibi abi bu süreçte.
Ama sol bek düştü. Wellington pahalı gelmiş. O biraz zor olacak.
Evet.
O söyleniyor hep. Ama yani giden yok ki kimse. Şimdi Novak hala duruyor. Novak düşünmüyor hocam.
Evet.
Çünkü bu sistemde zor.
Gustavo duruyor.
Novak duruyor, Gustavo duruyor. Herkes duruyor. Giden yok ki.
Evet.
Lemos'u, Pelkas, say say say. Da 22 işte ya. Pedro gelirse 22 yabancı var Fenerbahçe'de.
Ama tabii burada yani Kim Min-jae'den gelecek para aslında bekleniyor abi. Senin de söylediğin gibi yani yine Marcao'dan örnek vereceğim ama işte Marcao gittikten sonra Galatasaray biraz daha gaza basmıştı. Fenerbahçe'de de benzer bir durum var burada.
Tabii biraz elinizde nakit olacak. Bir nakit olacak elinizde. Bir de yani <laughs> Bir fotokopisi bizde var. Novak demiş yok. Pezzella Novak'tan iyidir Ahmet Bey. Yani en azından defansif olarak çok çok iyidir.
Yine Ferdi soruluyor.
Hocam Ferdi'yi sormuş. Ferdi yani görevini yaptı ama yani tam 10 üstünden kaç derseniz 6-7. Karşısında ciddi bir rakip vardı ve önünden de çok destek alamadı aslında. Çok anlaşamadı bence.
Yani bir de sezonun tamamında orada hani sol bekte görevi Ferdi'ye vermek de hani Ferdi için de biraz zor olabilir yani onun için de haksızlık olabilir.
Yani Ferdi'yi biz hep 8 oynatır mı diye düşünüyoruz. Tempolu 8. Çünkü yani dün söylediğim şey İrfan yetişemedi hücumlara.
Evet.
Dönerken defansa da yetişemedi. Ferdi onu yapabilir. Mert Hakan var. Yani İsmail iyiydi. 6.5 gibi oynadı. Ama hücum aksiyonlarında kilit pas atamadı. Fener'in o noksanı vardı. Lincoln gelince oldu o iş zaten biraz. Lincoln yaptı o işleri. Ama
Yani bu arada İsmail için de sezonun sürprizlerinden biri diyebiliriz abi. Hem kamp hazırlık sürecinin hem de işte Dinamo Kiev maçındaki performansı da hani İsmail de bir kazanım oldu Fenerbahçe adına.
ya İsmail iyi futbolcu. 10 numara orijinali. 8 oynuyor. Hoca onu 6'ya eviriyor ki özel çalıştırıyor zaten. Defansif yeteneklerini geliştirmek için. Yani oynadığı pozisyonda ne önemli? Topu alıp dönüşleri çok önemli. Onları çalıştırıyor. Orada topu kaptırdığınız anda gol yersiniz çünkü. Onları hazırlıyor. Tutarsa Fenerbahçe çok değerli ve Türk futbolu çok değerli bir oyuncu kazanır.
Yine Sörloth soruluyor abi.
Valla maliyeti yüzünden öyle gibi duruyor ama hocanın istediği başka isimler de olduğu söyleniyor. Yani Sörloth'a madem bu kadar para çıkıyoruz.
Evet.
Brezilya'dan iki oyuncu ismi vermiş. Onlara bak demiş başkan ama şu kimden gelen bir para da yok ortada hala. Yani kim bir çözülse, çünkü Fenerbahçe'nin planı elindeki yabancıları satıp bir 45 milyon euro bütçe yaratmaktı. Daha kimse gitmedi. Yani Rossi de gidiyordu Flamengo'ya. 1 artı 9, 1,5 artı 9'a. Rossi de oynuyor ki dün iyi de oynadı.
Crespo için yine konuşuluyordu.
Crespo yok. Hiç kimse gitmedi Fenerbahçe'den. Yani çok ilginç. Ya bunları satamadıktan sonra yeni adam almak ne kadar efektif, ne kadar kolay. Bir de maddi külfetini de düşünün bunların. Zor. Aslında tabii Samatta ve Gustavo dışında çok ağır bir külfet de yok. Diğerleri karşılanabilir oyuncular ama.
Yine Erisson'u soran bir izleyicimiz var abi. Erisson bildiğin üzere daha önce gündeme gelmişti, konuşulmuştu ama sonradan yine o da gündemden düşen bir oyuncuydu.
Ya çok isim geldi çıktı. Figueiredo yazmış Rıdvan Bey.
Evet.
Mehmet Bey, Emre Mor neden kadroda yoktu? Vallahi onu ben de bekledim. Berisha 5 milyon euroya gitti dendi. Döndü yine.